Lezzet Atölyesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün cupcake yapıyoruz. Şöyle yakından size yapısını göstereyim. Üzerine şöyle eritmiş olduğum çikolataları gezdirdim arkadaşlar. Dileyen bu şekilde süsleme yapabilir veya herhangi bir şey kullanmasanız da olur tabii ki. Şimdi malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz 200 milimlik bardak ölçüsüyle 2,5 su bardağı unumuz var elimizde. Şöyle devamı. 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 3 adet yumurta, 1 paket vanilin, 1 su bardağı kadar ceviz kullanıyorum. İnce bir şekilde kıydım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kakao yağlamak için şöyle çok az bir miktar sıvı yağ ihtiyacımız var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Yumurtalarımızı çırpma kabımıza boşaltıyoruz. Şekerimizi boşaltıyoruz. Çırpmış olduğumuz yumurta ve şekerimiz beyazladı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine malzemelerimizi ekleyebiliriz. Malzemelerimizin oda ısısında olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Unumuzu boşaltıyoruz üzerine. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekliyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı tepeleme kakao koyuyorum.
Cupcake harcımız, yumurtalarımız küçük olduğu için biraz koyu kıvamlı geldi arkadaşlar. Bu yüzden içerisine şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıcak su ekliyorum. Cevizlerimizi ekleyebiliriz. Arkadaşlar bunları da yağladık. 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza geçebiliriz. Cupcake'lerimiz hazır. Şöyle yakından yapısını göstereyim. Yanında kahve ile servis yapabilirsiniz. Cupcake'lerimiz hazır. Bu şekilde sunum yapabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarımızın şimdiden ellerine sağlık diyorum. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olup like atarlarsa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.